Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak 30.285 dolarlarda mücadele veriyor. Bugün videomuzun konusu gelecek boğa dönemi geçmiş boğa dönemlerinden kat ve kat sert olacak. Bunların resmi bir şekilde dayalı olan açıklamalara bakacağız arkadaşlar. Neden daha sert olacak bu boğa sezonun sebeplerine değineceğiz. Hasta olmamdan ötürü sesim biraz çatallı gelecektir. Bundan ötürü kusura bakmayın. O zaman zaman kaybetmeden hemen hızlıca videomuza geçelim. Ekranımı sizlere aktardım. Anlık olarak hemen Bitcoin'in grafiğiyle başlayalım ve sebeplerine doğru hızlıca videoyu ilerletelim arkadaşlar. Mantıklı ve resmi açıklamalardan dolayı Bitcoin'in boğa sezonu muazzam bir şekilde hızlı olacaktır. Şu anda altının piyasa değerine Bitcoin'in piyasa değeri çok uzak olsa da altının piyasa değerini geçme olasılıklarını konuşacağız. Anlık olarak Bitcoin'in fiyatı 30.284 dolarlarda mücadele veriyor. Bu kadar kötü habere rağmen Bitcoin 30.000 dolarların aşağısına inmemekte ısrar etmesi Bitcoin'in hala çok güçlü olduğunu, ayı sezonunda kötü haberlerinde destekçisiyle beraber Bitcoin bu kadar haberin altında kalmayıp 30.000 dolarlarda mücadele etmesi boğa sezonunun kaçınılmaz muazzam bir şekilde yüksek olacağının habercisi olmakla beraber birçok destekleyici haber var arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde anlık olarak Bitcoin'in piyasa değerini görebiliyoruz. Bitcoin'in piyasa değeri 588 milyar dolar. Yani bu ayı sezonunda 588 milyar dolar ve zaman zaman 600 milyar dolar olması Bitcoin için muazzam bir rakam. Bu piyasa değerinin en az arkadaşlar boğa sezonunda 20x, yani Bitcoin'in 20 kat yükselmesiyle beraber altcoin'lerde bu rakam oldukça uçuk rakamlara tekabül edecektir arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde Bitcoin'in geçmiş boğa sezonlarında sadece Bitcoin'in piyasa değeri 1.700 milyar dolarlara kadar ulaşmıştı. 1 trilyon 700 milyar dolarlara ulaşan Bitcoin'in piyasa değeri gelecek boğa sezonunda bu rakamları parçalayıp rahat bir şekilde geçeceğini, altının piyasa değeri 12 trilyon dolar olmasıyla beraber altının piyasa değerini bu boğa sezonunda Bitcoin'in geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Sebeplerine gelecek olursak işte ben bekliyorum olacak gibi değil arkadaşlar. Mantıklı resmi açıklamalara dayanık grafik analizleri de birleştirerek bunları görmek çok zor değil arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde biliyorsunuz ki BlackRock'ın CEO'su açıktan artık Bitcoin'i savunuyor. Geçmiş dönemlerdeki boğa sezonlarında Bitcoin'in adını ağzına almıyorlardı arkadaşlar. Bu sadece BlackRock için değil, birçok kuruluş, basit bankalar bile bunları Bitcoin'i ötekileştiriyorlardı. Şimdi basit bankalardan en tepedeki bankalar ve fon yöneticileri bile Bitcoin'in peşinde ve Bitcoin'in pastasında ne kadar pay alırız bunun uğraşı içerisinde. BlackRock'ın CEO'suna göre kripto paralar ABD dolarını ve diğer para Paraları gölgede bırakabileceğini ve birçok yatırım aracının Bitcoin'in gerisinde kalabileceğini öngörüyorlar. Baktığımız süreç içerisinde bunlar artık resmi bir şekilde gazetelerde manşet olarken arkadaşlar birçok açıklamaları da beraberinde geldiğini görüyoruz. BlackRock sadece kendi başına 10 trilyon dolar bir varlık yönetiyor. Varlık yöneticileri ve bankaların beraberinde birleşip Bitcoin'i beraberinde desteklemeleri oldukça dikkat çekici arkadaşlar. Bu şimdi Bitcoin'in BlackRock'ın desteğiyle beraber ardından bankaların peşi sıra büyük bankaların, büyük fonların gelmesiyle beraber Fidelity de bunların içine katılan banka ve kuruluşlar içerisine girdi. Ardından JP Morgan da girdi arkadaşlar. Onun ardından Goldman Sachs de girdi. Onun ardından arkadaşlar BNY Mellon da girdi. Sonrasında Invesco girdi. Bunların hepsi Bitcoin için bir şeyler yapmaya çalışan ve başvuru yapan şirketler, fonlar ve bankalar arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde Bank of America da girdi işin içerisine arkadaşlar. Ve ABD Başkan adayı Kennedy'nin de mal varlıklarının 100 milyon dolar ve 250 bin dolar, düzeltiyorum 100 bin dolar 250 bin dolar arasındaki Bitcoin sahipliği resmi gazetede yayınlanarak resmi bir şekilde kayıtlara geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. 100 bin dolar 250 bin dolarlık ürün olduğunu açıkken beyan ettik ve kabul ettiler. Burada da arkadaşlar haberlerin detayları var. Hemen şöyle güncelleyeceğim arkadaşlar sayfayı. ABD Başkanı adayı Kennedy'nin ne kadar Bitcoin'i olduğu ortaya çıktı diye bir sürü gazetede başlıkları görebildik arkadaşlar. Detaylarda da zaten hepsinde aynı haber yazıyor. Yani haberin doğru olduğunu başka başka kaynaklardan teyit edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ABD başkan adayı derken bu insanlar arkadaşlar dünyayı çok iyi izleyen ve dünya varlıklarını yakından takip eden insanlardan bahsediyoruz. Kalkıp çok önemli fonlardan işte BlackRock 10 trilyon dolar yönetiyor. Sonrasındaki banka ve fonlarla beraber de 40 trilyon dolara burada büyük bir rakamdan bahsediyoruz. 40 trilyon dolar. 40 trilyon dolar arkadaşlar birçok ülkeyi birleştirseniz bile bu ülkelerde bu kadar para çıkmıyor. Bu varlıkların bunları desteklemesiyle beraber Bitcoin'in kaçınılmaz boğa sezonunda muazzam yükselişlere sahne edecektir arkadaşlar. Bitcoin'in total piyasa değeri 1 trilyon dolar olsa da arkadaşlar 40 trilyon dolarlık bir fondan ve destekçilerinden bahsediyoruz. Bitcoin'in gelecek sezondaki boğa sezonu kaçınılmaz fırtına gibi esecektir arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde bir tane Bitcoin tutan cüzdan sayıları da oldukça artış gösteriyor ve bu cüzdan sayıları arkadaşlar 1 milyonu aştığını rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz.
Bu sayıların gün geçtikçe, yıllar geçtikçe bir tane Bitcoin tutan cüzdan sayılarının her geçen gün daha da arttığını resmi verilerden de rahat bir şekilde gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu Bitcoin'e olan inancı, Bitcoin'e olan tutumun daha da iyi ilerlediğini, piyasanın ayı sezonunda olmasıyla beraber aslında insanların ne kadar da inançlı ve bilinçli yatırım yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca ekranımı kapatalım, yüz yüze devam edelim. Bu süreçte arkadaşlar değerlendirdiğimiz bankalar ve fonların desteğiyle bir tane Bitcoin tutan normal yatırımcının da Bitcoin'e ilgisi ve inancının tam olmasıyla beraber bu 600 milyar anlık olarak 588 milyar dolarlarda Bitcoin'in piyasa değeri mücadele verirken total kripto paralara yatırılan değer de 1.1 trilyon dolarlarda mücadele veriyor. 1 trilyon dolar olarak baz alırsak 40 trilyon dolarlık dev bir fonun da beraberinde buraya dahil olmasıyla bütün varlıklarını, bütün fonlar tabii ki buraya akıtmayacaklardır. Fakat arkadaşlar hepsi yüzdelik, %10'luk paylarını buraya akıtsalar bile arkadaşlar devasa bir rakam yapıp Bitcoin'in kaçınılmaz halkın ve dünyanın da katılımıyla muazzam rakamlara ulaşıp altının piyasa değerini çok rahat bir şekilde geçmesini boğa sezonunda bekliyorum. Bu boğa sezonuna ne kadar kaldı diyecek olursanız arkadaşlar boğa sezonunun tarihini tam bilmek mümkün değil. Fakat çok uzun bir süre kalmadığını şimdiden söylüyorum. Tüm videolarda arkadaşlar düşüşler çıkışlar gelirken de yıl sonuna doğru çok pozitif olduğumu ve yıl sonundan sonra muazzam yükselişlerin geleceğini her defasında konuşuyoruz. Bitcoin ve kripto paralarınıza lütfen sahip çıkın. Dünya Bitcoin'e entegre olmaya devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.